5 yaşında toplam 80 tane bodur elma ağacı var. Geçen yıl 40 bin liralık elması satıldığı söyleniyor. Yaklaşık 2-2,5 metreden fazla yüksek değil. Budaması yapılmış, ilaçları yapılmış, bakımları yapılmış. Gayet güzel. Dibinde çok büyük bir Beyşehir Gölü'nden gelen sulama kanalları var. Ayrıca tarlanın iç kısımlarında da devlet su işleri bayağı bir kanal çalışması yapmış. Evet, nanelere bakıyor musun? <clears throat> Çok güzel nane var. Damlama sulama hortumlarıyla sulaması da yapılıyor. Ulaşımı çok rahat. Yolu güzel. Toplam 93 adet elma ağacı var. 93 adet. Bu 3 sıra zaten bize ait. Boydan boya 31 adet var. 31 çarpı 3, 93 adet. Yani yola cephesi en az 10 metre var. Uzunluk ise 150 metre rahat var. Toplam 1,5 dönüm gibi bir kullanımı var bence. Evet, bahçenin bu tarafı da yol, resmi yol. İki taraftan resmi yolu var. Bahçemiz şurada. İki taraftan da resmi yolu var. Burası da göletten gelen sulama kanalı. Şu anda suyu henüz göndermemişler ama yine de içi su dolu. Su problemi hiç yok. Gayet geniş, büyük nehir gibi. Ayrıca sulama kanalına kadar en azından 500 metre karelik bir alan hazine arazisi ama bu bölgede herkes kullandığı için bu bahçeye de hazine arazisi hakkı var. Yani toplamda 900 küsür tapuda görünse bile bir dönüm 200 metrekare gibi bir şey düşünülebilir. Öyle kullanılıyor çünkü şu anda. Evet, ağaçlarımız şu şekilde. Gayet güzel. Maşallah bayağı da bir çiçekleri var. Verimi güzel. 1-2 yıla kadar çok çok daha büyüyecekler. Çok da güzel verim elde edeceğiz.
Alo. Efendim? Alo. Alo.